Dostlar az bir yolumuz kaldı. Bu arada herkese merhabalar. Bodrum'a gidiyoruz. Nasiplerimizi kovalamaya. Bülent kardeşim var.
Biraz daha yemli tutalım.
Sevrin abim var. Ön tarafta da demin de gösterdiğim gibi Aydın abim var. Spor salonumuzun sahibi. Yanında da Hakan kardeşim var. Nasiplerimizi kovalayacağız dostlar. Böyle levrek, çupra. Belki bir kofanaya deneriz. Belki ufak D R P takımlarıyla atçek yaparız. Lambuka gelirse tabii ki tadından yenmez. Bakacağız dostlar. Yaklaşık bir saat bir yolumuz kaldı. Saatimiz şu anda on altı yirmi. Biraz geç kalacağız ama sıkıntı yok. Navigasyonun ee, azizliğine uğradık.
Azizliği.
Problem yok. İlk defa gidiyoruz. Dediğim gibi hedef balıkta levrek çupra var. Tabii ki çupra yakalamak istiyoruz. Yasaklardan önce şöyle güzel bir video olsun istiyorum. Bakalım nasiplerimizi kovalayacağız dediğim gibi. Birazdan görüşmek dileğiyle, rast gelsin diyorum.
Bam bam devam diyoruz. <laughs>
Bam bama devam edeceğiz ve dostlar şöyle söylemek istiyorum. Akşam suyunda limanın içinde teknemizle kefale deneyeceğim.
Kefal.
Çok iri kefaller var diyorlar. Görmedim ama deneyeceğiz.
Şahit olmadık.
Birazdan görüşmek dileğiyle diyorum. Kanki.
Bam bam devam diyoruz. Takipte kalın.
Aynen üç kere diyeceksin ama.
Bam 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 o zaman. <laughs>
<laughs> Görüşmek dileğiyle birazdan.
Arkadaşlar akşam suyundayız. Teknemizin üzerindeyiz. Aydın abi oltasını atıyor. Aman aman. Bülent kardeşim burada.
Güzel bir çupra aldık.
Sevrin, Sevrin abi orada. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum size. Boylara bakar mısınız? Şu kefallere bakın, kefallere.
Kefalin boyu.
Bir göster kanka. Allah'ım Allah'ım.
Ölmeyi unutmuş.
Şuna bakın dostlar. Bunları videoya kaydedemedim. Herkes uyuyordu. İki tane ben aldım.
Bir de çupramıza bakar mısınız?
Çupramıza da bakın arkadaşlar. Dev gibi.
Ayağımızı da ölçelim abi.
Ölç kanka. Şuna bakın dostlar. Yani yaklaşık altı sekiz diyoruz. altı sekiz yüz gram arası, belki daha fazladır. Kefali de yatırır mısın kanka ayağının yanına?
Şöyle yapalım abi.
Aynen, bir yatır bir görelim. Şuna bak şuna. Of of, canlı canlı. Canlı. Yatır kankam, yatır. Yatır. Adamsın kanka.
Ölmeyi unutmuşlar.
Aynen arkadaşlar, şu ilk baştaki ikiyi ben aldım.
<laughs>
Üçüncüyü Aydın abi aldı.
Şunu Aydın Hoca aldı. Şunu ben aldım. Sevin abiden de bir atraksiyon bekliyoruz.
Şuna bakın. O Selvin abi kanca ta- kancaya yem takmıyor.
Ben yemliyorum. Ben yemliyorum şu an.
<laughs> Ama devam dostlar. Haydi bakalım. Rastgele. Orijinaldir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Orijin çupra yani.
Orijinalmiş ha.
Çiftlikten kaçma falan değil. Pullarından anlaşıldığı gibi.
Şöyle sevelim de biraz.
Bir karış yap bakayım kankam. Of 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 of.
Abi ayağıma koyayım.
Maşallah aynen.
kırk iki numara.
kırk iki numara gayet güzel boy.
Sporcu kardeşim ya.
Ava devam ediyoruz. Birazdan görüşmek dileğiyle dostlar. Ava erken başladık. Arkadaşlar Hakan yapıştırdı. Çek bakalım bro. Yavaş çek, yavaş çek. Acele etme.
yirmi sekiz Nisan.
Çek bakalım, çek. Hakan kardeşimin ilk balığı. Aynen, video şeyi de ışığı da tut kanka. Oo, güzel kafa atıyor. Güzel kafa atıyor. Çek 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 çek. Hakan kardeşim çek. Biraz geri git, geri git, geri git. Aynen sar. Ben elini al. Acele etme, acele etme. Acele etme. Güzel bir levrek aldın. Hoppa be, hoppa be.
Daha büyüğü gelsin, bereket olsun.
Daha büyüğü gelsin kardeşim. Dostlar çok güzel bir levrek aldı. Hakan kardeşimin hayatındaki ilk balığı. Hadi bakayım rast gelsin. Arkadaşlar Bülent aldım dedi.
Aldım be. İndirdim be.
Geliyorum. Kankam bir çekelim.
Çekiyorum be. Geliyor baba. Parladı.
Bülent abi beni almış olma.
Yok parladı da.
Ne geliyor kanka? Çupra yok, sargoz aldın. Oo, baksana burnuna bak.
Orijin değil mi?
Orijin. Bırak öyle, bırak. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel bir balık ama devam. Aydın abi de aldım dedi. Mükemmel bir kamerada çekiyorum dostlar.
Aldım be, aldım.
Çek bak, çekiyorum kankam. Benim sırık inşallah gitmez suya da. Ne geliyor kankam?
Atlarız abi.
Sardalya. Sardalya aldı.
Sardalya.
<laughs> Ama boylar efsane dostlar. Şuna bakar mısınız? Şuna bakın.
Beş dayı da aldı.
Boylar efsane.
İkili mi? Nerede kofana? Yok, kupes.
Oha kubbese bak. Oha.
Benim kim abi? Benim ipim aldı.
Abi bu tarafa getir çekelim kubbesini.
Al kardeşim bir çek bakayım. Buyurun. Biliyor biliyorum abi dur.
Arkadaşlar.
Kalkıyor başlamış ya.
Bir şey aldım. Ne aldım gerçekten bilmiyorum. O kadar çok sıkılmıştım ki. Kubbes diye tahmin ediyorum. Hiç tırsi gibi gelmiyor. Tırsi de olabilir. Bilmiyorum.
Hakan. Şu benim kovayı versene sana zahmet oradan kardeşim.
Tamam abi. Şu mu abi?
Yok, ba- öbür tarafta balık var ya.
Şu.
Evet, tırsi. Oo, tırsiye bakın dostlar.
O öbürü. Bakayım mı?
Bu ne kadar güzel bir balık ya. Şunun güzelliğine bakın ya.
Yok, öbür kova kardeşim ya, sana zahmet.
Şuna bakın dostlar. Hop.
Aydın abi büyük bir şey.
Arkadaşlar ah gitti, kopardı.
Nasıl kopardı?
Kopardı ve ta kaçtı kanka. Arkadaşlar öyle bir şey vurdu ki yemin ediyorum sırığı elimden alacak zannettim.
Aldım be.
Yan taraf şov yapıyor. Arkadaşlar vallahi o kadar yorgunum ki ayağa kalkamıyorum.
Hadi hadi Emre abi. Güzel bir şey geliyor ha.
Bendeki de gubbesti kanka büyük ihtimalle. Çünkü sırık elimden sırık elimden gidiyordu Aydın.
Aydın abi güzel bir şey geliyor.
He?
Arkadaşlar şeye dikkat edin bak. Yine döndü dayı.
Vallahi gene döndü. İnşallah.
Tekne falan bir şey yok yani. Orada yok değil mi? Teknenin altında da.
Çok merak ediyorum ne geliyor.
Aldım.
Aydın abi bu kubbes mi?
Evet. Maşallah maşallah.
Abi vuruyor kaçıyor ya.
Yavaş çek ama.
Emre abi.
Bakayım. Yürü be.
Babam da kubbesçiydi benim.
Aldım be. Aldım be. Ama bu gubbes değil şey. Ha, gubbes olabilir. Güzel kafa atıyor. Oo. Yemin ediyorum job job.
Emre abi açmamışsın.
Açık kanka kamera. Kamera açık. Ekrana dokun bir kere. Göster göster. Yakınlaştır yakınlaştır.
Kubbesimize bak be.
Şuna bak be.
Babam da balıkçıydı benim.
<laughs> Arkadaşlar Hakan'ın ilk balık deneyimi.
Kubbesçiydi.
Balığa geldik, yaklaşık yirmi yedi saattir uyuyor. Kalktı ama herkesten fazla balık tutuyor. Bir tane de ben aldım. Dostlar şuna bakın. Bodrum levreği diyorlar buna. Bodrum Bodrum diyoruz. Kanka yalnız harbi bunlar ne böyle ya?
Bak bak bak.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Nasıl bir balık ya? Aa, vurdu alamadı.
Hadi. Aldım be bu sefer. Of! Of! Arkadaşlar sıraya bakın. Ya bir tane çok iri geliyor arkadaşlar ya da ikili üçlü bir şey geliyor yani. Ama tırsi diye tahmin ediyorum.
Lan nereye kaldı ya? Allah kahretsin.
Kaçtı mı lan? Yok.
Oğlum sürekli kaçıyor bunlar.
Ağızları çok yumuşak olduğu için kanka otomatik olarak yırtıyor. Evet, tırsi. Dostlar.
İyi sarsın ha.
Aynen. Çok güzel bir boy dostlar. Takımımız iniyor aşağıya. Ellerimizi siliyoruz. Demin de gösterdim dostlar. Şöyle demin de gösterdim. Şu şekilde alabalık yemi diyoruz dostlar. Alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sıkma kurşuna takıyorsunuz. Olay bu kadar. Tekrardan
Anladın mı usta? Kaç, sürekli kaçırıyorum ben.
aldı.
Onlar bizden ürünü onlar otuz beş liraya satıyor.
Bıraktı.
Anladın? Yani bunun kilosu Antalya'da otuz, otuz beş lira kırk liraya veriyor.
Aldı. Aldım be. Canlı yayında aldım be.
Yani buraya gelip de buraya gelip de bir sürü Antalyalılar kupez yediriyorum ben.
Ama bu da şey. Kanka kısa kısa yap. Kısa kısa. İndir indir kaldır. İndir indir kaldır. Bu da şey sardalya.
Ben sardalya istemiyorum.
Küçük bir boy ama. Aman Allah'ım, double aldım ya, double. Ben tuttum, ikili tutarım. Aydın abiye nispet yapıyorum dostlar burada. <laughs>
Hadi hayırlı olsun.
Ah taktı. Hiç takılmayacak yer vardı. Nereye taktın ya? Arkadaşlar şunlara bakın ya. Ah bunlar Antalya'da olacaktı da. Bu büyüklükte indirecektik dev kuzuların arasına.
Demek çok var kanka tırs.
Kurtardım lan.
Adamsın. Kanka arkadaşlar bakalım indiriyorum. Görüyor musunuz sırığın ucunu? Hem aşağı inerken tarıyorum dostlar, hem yukarı çekerken. Aşağı indi.
Aydın abi bunlar fileto yapılıyor.
Vurdu, aldım.
Evet kanka.
Aldım. Of. Şimdi fulllemiş olabilirim dostlar. Özellikle yavaş çektim ötekiler de alsın diye. Yani bu olayda dostlar tam evden çıktık. İki tekerim birden patladı. Arabanın tekeri. Arabanın tekerini değiştirdik. Sonra yüz kilometre başka yola girdik. Sonra geldik, onu denedik, bunu denedik, bir şey alamadık. Şimdi gördüğünüz gibi keyif yapıyoruz. Aman Allah'ım sen nesin ya? Oy! Şunun büyüklüğüne bakar mısınız dostlar? Tırsi. Aynı yemle indiriyorum dostlar. Hiç uğraşmıyorum. Aynı yemle.
Tırsi. Tırsi seni tırsi. Seni tırsi seni.
Oynat kanka, oynat. Ha, aynen. Aynen öyle. Hep oynatacaksın. Oynatmazsan almıyor. Ciddi söylüyorum. Kanka güzel çekiyor mu ya? Sırığın ucu gözüküyor mu?
Şu anda karanlık göremiyorum. Taş mı? İyi.
Oldu be. Oldu be. Aşağı inerken alıyor namussuz. Özellikle yavaş çekiyorum ki dostlar full olsun. Yan taraf şov yapıyor. Servin bir, Emre bir. Oha. Lan daha erken Ramazan topu atıldı lan. Allah belanı vermesin.
Niye silah sıkıyor abi?
Martılar için ya.
Silah değil, ses bombası atıyorlar martılar için.
Ha bildiğin saçma atıyorlar. Saçma, dokuzlu saçma. Ama karabatak var. Çay içerisinde kapıyı gidiyor.
Gördüğünüz gibi dostlar on numara. Vallahi dostlar o kadar yorgunum ki.
Tavukların yüzü var. He? Tavukların
Hani ayağa kalk. Oy oy oy, onu bir göster, onu bir göster. Kanka onu bir göster. Gel gel gel, yakınlaş yakınlaş. Yakınlaş.
Aa.
Serven abi yakınlaş. Allah için bu nedir ya? Yemin levrekten büyük ya. Yanık yakınlaş yakınlaş. Şuna bakın dostlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Allah'ım Allah. <laughs> Rast gelsin. Bu sefer iyi bir şey aldım dostlar. Guppes büyük ihtimalle. Evet guppes. Yemin ediyorum kakıç getirin. <laughs> Aydın abi kakıç ver. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu nedir ya? Arkadaşlar şuna bakın ya.
Abi çok iyi.
Harbi Bodrum levre. Bodrum Bodrum. Our Bodrum. Hemen yemimizi.
Oradan başladı gemleme yapalım.
He?
Oradan başladı gemleme yapalım.
Yemliyor mu aslında?
Dönüyor bak, görüyor musun?
Aa,
Bu bilgisayarlı.
Valla arkadaşlar bir otuz beş metrede oluyor. Bir kırk metrede oluyor. Bir yirmi beş metrede oluyor. Enteresan. Alışamadık daha. Ama zevkli mi? Harbi zevkli. Yaklaşık bir otuz saattir uyumuyoruz arkadaşlar. <laughs> Öyle de bir şey de var. <laughs> Hepimizinki gözleri şey gibi oldu. Kedinin gözleri gibi, anladınız siz. Mesaj yerine gitti. <laughs> Ama Guppes de ne vuruyor be. Yani oldu be. Ama tırsi. Tırsi. Sırığı görüyor musunuz dostlar? Bilmiyorum da. Yani yüz altmış gram çıkrığı takur tukur, ikili de olabilir. Tekli de olabilir. İri.
Ne güzel vuruyor.
Allah'ım yarabbim, bu nasıl büyük bir tırsidir ya. Şuna bakın. Sardalya aslında. İşte tırsi dediğimize bakmayın. Ama gerçekten de tırsi. Bu kadar büyük sardalya ben hayatımda görmedim.
Aslında bunun olduğu yerde yunus da olması lazım değil mi?
Şuna bakın dostlar.
Emre abi niye kaçıyor? Dört tür gidiyor.
Kanka.
Ağzından şöyle biraz çarptırmam lazım.
Vurduruyor.
Vurdurmuyor mu? Nerede?
Her yerde.
Bak gördün mü?
Baba geliyor, baba gene.
Harbi mi?
Vallahi baba geliyor.
Bekle, çekiyorum seni. Şu insin aşağıya. Şu insin aşağı. Şunu açayım. Hemen Aydın abiye dönüyoruz dostlar.
Sağ ol.
Saldı mı?
Aldı ya.
Ne saldı be ucunda be?
Yok.
Saldı diyor ya. Adam almış eve gitmiş. Saldı diyor. Çek bakalım.
Abi büyüktü ya. Bu, hayır, iki, dem, iki tane almış ol.
Kanka belki ilkini kaçırmışsındır.
Yok abi o.
Kanka neyi yok ya? Allah'ına Aydın abi ya.
İki tane.
Sen beni öldüreceksin ya. Aydın abi şaka yapıyor dostlar. Çek bakalım kanka. Oy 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 oy. Şuna bakın ya. Şuna bakın. Böyle bir güzellik var mı ya? Aydın abi elinle tutsana. Bir görelim balığı. Şuna bakın dostlar ya. Bu nedir ya? <laughs> Bu nedir ya? Rast gelsin kral.
Eyvallah.
Benimki de iniyor dostlar. Kamerayı hiç kapatmıyorum. Direkt monte ediyorum. Servin abi oradan bakıyor. Aa, burada alamadım.
Havyarını çıkarttı oldu. Havyarını çıkarttı.
Aldı be. Ah, almadı. Kaçırdım. Şimdi aldı. Oy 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 oy.
Gel gel çek çek.
Oh.
Yapma yapma.
Bıraktı. Vallahi çek dedin gördüm. Bıraktı.
Yapma işte bunu yapmayacaksın ya. Bu pesto ya.
Şu kameramı şöyle bir düzelteyim.
O nereye çekiyor?
Ah, benimki de gitti.
Nereye çekiyor?
Benimki de gitti.
Hadi şunu ya. Ben anlamıyorum yani.
Of of arkadaşlar. Yemin ediyorum çupra aldım bu sefer. Bak bu kadar diyorum, bu başka bir balık. Çupra olabilir.
Balığı topladık Bülent ya. Tamam abi. İyi, iyi olmuş valla.
Değişik bir balık. Yani tırsi olma ihtimali de var. Ama çupra da olabilir. Yani hep öyle kafa atıyor. Mercan olabilir, çupra olabilir. Hani sazan bile olabilir. <laughs>
Balık da çıkabilir.
Ya bence bence çupra.
Ayı da çıkabilirdi.
Oğlum sen nasıl diyorsun amına koyayım sen ya?
Ben ne dedim?
Nasıl diyorsun amına koyayım ya?
Silikonlar, silikon var mı?
Oo mendil ıspara mı?
Oo, ıspara aldım.
Yok ne ısparası lan?
Ispara, ıspara.
Lan ne ısparası?
Va Vallahi ıspara.
Dipten mi aldın sen onu? Dipten alıyorsun değil mi onu?
Aynen.
Doğru ıspara.
Ben de bıraktım ya.
Ispara, ıspara. Şşş.
Bir bakayım ona.
Şöyle dostlar. Ama dedim başka bir balık diye, değil mi kanka?
Evet.
Bakayım nasıl çıkıyor.
Çok iyi. Çok seksisin ya.
Dostlar bir daha indiriyorum. Çay molası, yemek molası verdik.
Hepsi geçmiş lan.
Vurdu, alamadım.
Hepsi geçmiş. Direkt şöyle.
Aldım be. Sana bir şey söyleyeyim mi? Guppes geliyor be. Arkadaşlar az önce tam sol tarafımızda süper bir oynak oldu. Yanılmıyorsam ya lüfer ya kofana oynağıydı.
otuz tane poğaça aldım ben. Abi onar tane hepsinden aldık.
Atış menzilimde değildi.
Buradaydı, bilmiyorum vallahi yerini.
Takımımı hazırladım, hemen arka tarafta duruyor kameranın arkasında.
Yerini harbiden bilmiyorum.
Eğer yaklaşırlarsa içine düşürürsem alma ihtimalim yüksekti yani. Ha, kaçtı zannet.
Emre abi içeride poğaça var mı?
Kanka orada dürüm var, şeker koy arasına. İşte budur be. Şu gubbese bakın dostlar. Hep cik cik olmuyor. Şunun boyuna bakın ya. Böyle bir şey var mı ya?
Kimcik? Ayşecik.
Dostlar herkese merhaba. Gördüğünüz gibi Bülent kardeşim, Sevrin abim burada. Avımızı bitirdik. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar, e, balıklar nerede? Niye çekmediniz? Fotoğraf yok, video yok, bilmem ne falan. Dostlar bu konulara çok fazla girmek istemiyorum. Evet, çok güzel bir güne başladık. Süper bir ortamda beş dostum, dost olarak Bodrum'a balığa gittik. İsmini vermek istemiyorum. Ee, bizi ağırladılar mı, ağırlamadılar mı anlamadık bile. Evet, balık tuttuk ama hedef balığımız bizim çupra levrekti. Aradık, konuştuk, dedi tutarız ederiz. Tabii ki balık işi nasip işidir ki biliyorsunuz ben de bu işi yapıyorum. Benim hobim değil, aşkım balıkçılık. Zaten beni hem Instagram'dan hem YouTube'dan hem e, Facebook'tan takip eden takipçilerim, beni sevenler biliyor. Arkadaşlar vallahi sonu hüsran bitti. Hiç güzel karşılanmadık. Yani üç tane beş tane yok işte e, kuppesti, e, siz söyleyin. E, tırsıydı, sardalyaydı tuttuk falan. Tabii ki benim için ben avımı kesinlikle küçümsemem. Bunu her zaman her yerde söylerim. Ben bir karış balık tuttuğum zaman da çok keyif alıyorum. Ki biliyorsunuz ben otuz kilo, yirmi kilo, kırk kilo balıklar da tutuyorum. Bundan da inanılmaz keyif alıyorum. Ama arkadaşlar eğer başka bir şehre balık tutmaya gidecekseniz kesinlikle iyi araştırın derim. Burada isim vermiyorum dediğim gibi. Araştırın, arayın, konuşun. Biz böyle böyle balık tutmaya geliyoruz. Beni nasıl arıyorsanız, benimle nasıl konuşuyorsanız, sohbet ediyorsanız bunu da aynı şekilde Ahmet'le, Mehmet'le, X kişilerle yapın. Ücret konusunu hiç konuşmuyorum bile. Dediğim gibi ben olayın et konusunda değilim. Gerçekten balığı et etmek istesek Gerçekten balığı et etmek istesek gideriz, ihalemizden alırız en kral balığı veya da gideriz iki gün kamp yaparız, balığımızı tutarız, en kralını tutarız, en güzelini, en lezzetlisini yeriz. Biz bunun içinde değiliz. Biz ortam olsun, muhabbet olsun, kafamızı dinleyelim, biraz stres dağıtalım.
Zaten yirmi gün sokağa çıkma yasağı var. Bir kafamız dağılsın diye geldik. Emin olun daha çok stres olduk arkadaşlar. Gideceğiniz yere gideceğiniz kaptanı iyi araştırın.
Aynen.
Tek diyeceğim kelime bu. Her şeyden önce samimiyet, düzgün, dürüst insanlar yanına gidin.
Yani burada ben ke- kesinlikle dostlar yanlış anlamayın beni. Kesinlikle kendime e, nasıl derler ona, pay çıkarmak veyahut da böyle menfaat hiçbir şey içermiyorum.
Pay çıkartmak adına değil yani.
Benim ne kadar samimi bir adam olduğumu zaten biliyorsunuz. O yüzden benim videolarımı izliyorsunuz. Benim fotoğraflarıma like atıyorsunuz. Sağlık olsun diyoruz arkadaşlar. Videonun sonunu böyle bitiriyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah çok çok daha ileri sizlerin olur. Gerçekten sinirliyim. E, bunu da görüyorsunuz zaten. Her zamanki gibi güler yüzlü ve otuz iki dişimi görmüyorsunuz. Bunu da söylemek istiyorum. Arka tarafta arabamız var. Aydın abimle Hakan kardeşim var orada da. beş kişi av yaptık. Videolarımı beğenip like atmayı unutmayalım dostlar. Dediğim gibi hani e, argo mu değil mi bilmiyorum. Katakulliye gelmeyin. Arayın. Adam gibi konuşun. Adam gibi adamlarla konuşun derim. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayalım. yirmi yirmi bir gün, kaç gün? yirmi üç gün mü?
yirmi gün.
yirmi.
yirmi gün karantinadayız biliyorsunuz. Kapatıldık. Elimizdeki olan videoları atacağım. Belki ilk bunu atarım, belki sonra atarım, bilmiyorum. Görüşmek dileğiyle. Daha ileri sizinle olsun. Rast gelsin dostlar. Allah'a emanet olun.